Nasıl olsa YouTube'da izlerim diyenler, ders dinlemeyip derste dalga geçenler, aklı bir karış havada olanlar, zamanında ders çalışmayıp telefonla oynayanlar, sınava iki gün kala yumurta kapıya gelince ders çalışmaya karar verenler ve dersi derste dinlediği halde konu tekrarı için kanalıma gelenler. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bir asal çarpan ağacı. Evet. Bunları altıncı sınıfta görmüştünüz. Hemen örnek dört deyip başlıyorum. otuz altı sayısına çarpan ağacı kullanarak çarpan ağacı kullanarak asal çarpanlarını ayıralım. Evet. Haydi bakalım. Nasıl yapabiliriz? Bir sürü şekilde yapabiliriz. Sonuç hepsinde aynı çıkar. dokuz, dört diyebilirim. Bunu üç, üç ayırırım. Bunu iki, iki ayırırım. En son sıra bana neyi verir? Asal çarpanlarını bulmuş oldum. Tamam. İkincisi ikiye on sekiz diyebilirim mesela. ikiye on sekiz diyebilirim. iki derim. ikiye dokuz derim. ikileri indirdim. üç, üç dedim. Burası da ne oldu? Bakın gene aynı asal sayıları buldum. Çarpanları en sonunda. Bir tane de üçe on iki diyelim mesela. üç çarpı on iki diyelim, onu yapalım.
üçü indirdim. üçe dört dedim. üç dedim, üç dedim. iki, iki dedim. Tamam. Ve bunları da buldum. Nasıl başlarsanız başlayın. Fark etmez. E, e, en e, son satırda bulacağınız çarpanların hepsi aynı gördüğünüz gibi. O zaman ben bunun altına şöyle bir şey yazabilirim. otuz altı sayısını ben nasıl yazabiliyormuşum? iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç. Bu ikinin karesi değil mi? üçün karesi şeklinde üslü biçimde ifade ettim. Şeklinde üslü olarak ifade edebiliriz. Şimdi hemen bir tane daha not yazıyorum. Ondan sonra diğerine geçeceğim. İkinci yönteme. Çarpan ağacının en alt dallarında çarpan ağacının en alt dallarında sadece as- asal sayılar bulunur. Sadece asal sayılar bulunur. Evet. Bence tahtayı alın. Siz e, durdurup tahtaya yazarken ben tahtamı silip devam edeyim. Kanalıma abone olun, sürprizleri kaçırmayın. Videolarımı beğenin ve çekilişlere hak kazanın. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.